İkisini de vurdun. Boşluğa sıkıyorum.
Çık vur abi, vur abi. Helal. Bela dedi. Oha.
Arka geldi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adam beni gelip iple vurup gidiyor.
Bir düşman kaldı.
Oh my god. Kara şeyi.
Girdiler girdiler.
Spike yerleştirildi.
Emre sağım geliyor benim, senin arkan geliyor. Emre.
Canı bir, canı bir.
Orada altta olmasın lazım. Alican altta. Alican nereden çıktı?
Bela atabilir miyim? Ama abi hiç yakışmıyor.
Orman kızı düştü.
Sage operatör.
Lurk yok abi bence ama.
Geri.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal lan.
Ateş, su, tersi.
Çok iyi verdi. Çok iyi verdi.
Bak Kemal artı biriniz vardı, o kadar çok tekrar etti ki hastalık sizin diye tekrar etti bunu.
Bence de hastalık. Onunla. Tamam abiymiş.
Sakin ol.
Sandım ben. Su var. Ateşten iki tane bulmamız lazım.
Toprak, tahta var bir de.
İşte rüzgar var, hani o element olarak vermiş midir bilmiyorum. Ama ızgara. Bence ızgara. Gaz da olabilir. Bence ızgara var bence.
İlk su yapalım bro.
Tamam yap. Sikeyim ya.
Ateş ve su bile oynamamış bir adam gelmiş benimle Codenames oynuyor ya.
Ateş ve su bile oynamadım.
Duvar attım, öyle baitlenirsiniz.
Ve işin
Kime koymuyor bunu?
Tebrikler. Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
So good. So good.
Thank you man.
Fatih abi yer yapıyorum. Çıkma, sürpriz olacak. Çıkma.
A few minutes later.
Fatih abi gel.
O da olur, o da olur.
Nasıl öyle dursana bir. Nasıl abi? Senin yeni mekan.
Lan böyle dışarı mı izliyor?
Aynen abi.
Ben durayım burada böyle.
Dengesizleştiriyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir tane daha solum var orada.
50 vurdum. İkisi de
Ben ikisi de orada o zaman. İkisine de vurdum diye baksana.
Ben diyorum City oynadın lan.
Bir ses geldi oradan.
Bir düşman kaldı.
O da orada.
Diğerine 50 vurdum.
Kör atacaklar.
Tek tabanca.
Oh my god. Nice lan. Bravo.
Ne kadar geç vurdun, 100 vurmuşum adama.
Bir düşman kaldı.
Koş minik adam. Minik adam nereye gidiyor?
Beşli bela.
Abi şöyle Kelime falan veriyorsun ya beni s**yorsunuz ya.
Su.
500 tane kelime var
Bu şey ya, Osmaniye Taşı'nın o taraflardan kanal falandır ha.
Sana Kuru var bak, yüzmekten 100 var.
Su 2.
Çay var suyla ilgili.
Çay mı? Aktan ilk ne kuruya mı bassak ki? Bu öyle düşünmüş müdür ya?
Ben bilmiyorum ki. Yani
Kuru cilt.
Kuru su.
Yok daha neler. Su diyor amına koyayım. Kuru o kadar da değildir.
Hadi biraz basit düşünmeniz ya.
Kanal Yani aynen bence kanaldır birisi. Bas bakayım kanala.
Oo çok kritik.
Bak ağızla içilir. Yüzmekten 100 var. Çay, su çay muhabbeti var.
Aa doğru dedin, su çay. Çay harareti alırdaki çayı Emre biliyor ama. Onu biliyorsa bunu da biliyor olmalı.
Çay değildir. Bak çayı.
Tam kurudan yanasın biraz sanki. İşaretle istersen ya.
Ben yüzden yanayım.
Harbi mi? Su ve yüzmek. Bas bakayım bro.
Evet, Bence öyle düşünmüştür.
Tamam kanal öyle düşündüyse.
Ya, Kanalda yüzmek gibi.
tamam.
Hayır.
Onunu sikeyim.
Bravo Emre, kazandın.
Çok
Vurdum. Kameram yok, kafes tetiklendi. Buldum.
Yok et onları. Aferin.
Kafes tetiklendi.
Hep atan nerede?
Yavaş.
Bir düşman kaldı.
Mükemmel ace at.
Şifacı öldü.
Bir düşman kaldı.
Allah Allah.
Bakalım herkes neredeymiş? Kafes tetiklendi.
Görüş kapanıyor. Yıldız lazım. Bir düşman kaldı.
Arkanda lan.
Hadi hadi.
Bro ben buldum. Hayvan, ahtapot, örümcek.
Örümcek, Ahtapot.
Dinozoru sayar mı bilmiyorum.
Dinozor, insan mı amına koyayım, o da hayvan.
Yani bilmiyorum işte onu, emin değilim.
Bas ahtapotu aynen, tamam, ben de örümceğe 3, 2, 1.
Yes be yes.
Bu ne kanka? Hayvan yazıyorsun, orada örümcek var ama.
Ya kanka örümcekten düşünmedim işte, böcekten amına koyayım. Kuyruktan düşündüm yani. Hadi dedim ki kuyruk demeseler dedim.
Kanka bak bir şey söyleyeceğim.
Tulumu gelirdi.
Bir şey söyleyeceğim.
Bu görmemiş örümceği.
Hayır, o diyorum örümceği de gördüm diyorum ki o da böcek, tamam mı? Canlı yazmadım o yüzden. Tamam mı? Dedim ki
Hayvan ama.
Hayvan yazdın direkt sen.
örümcek hayvan mı abi?
Hayvan yazdın amına koyayım.
Ne?
Ney?
Bir şey diyeceğim.
Bir dakika, bir dakika. Örümcek hayvan değil mi?
Lan böcek oğlum.
Hangi kategoriye giriyor?
Kanka sen tam bir Adanalı olmuşsun.
Ne?
Göster gücünü ufaklık. Zorba birini vurdu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şaşkın vurul, atlat şurayı pofu.
Spike B'de düştü.
Koş minik. Kankuşu vurdular.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Salak. Kör atmayı
Uçuyor. Birini buldum.
Şaka mı ya bu?
Zorba atlat şurayı pofu.
4 mermi.
Amına koyayım.
Göster gücünü ufaklık.
İkisi de yakalandı. İkisi de.
Biliyorum, gördüm.
Vurabilecek misin?
Düşman kaldı. Tek tabanca.
Var mid var Fatih abi bak.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Lan nereye gidiyor mermi? Yukarı çıktı. Sanırım top mid'e çıktı Mehmet abi. Bizim base'e baksana bir Mehmet abi.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Cypher en son top mid'e çıktı. Bizim base olabilir.
Yazık oldu.
Hi YouTube.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bir düşman kaldı.
Ya bana açıkta şok okuma nasıl ölmüyorlar Alican ya?
Spike A'da düştü.
Nereye attın?
Kafalarına attım onun ikisini de ya.
73 vurmuş ona da. Sayda
Ultim hazır.
5 sova.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir düşman kaldı.
Üçü indi.
Tek tabanca.
Hayır ya, iki verdim.
Kütüphanesi. Kitap kütüphanesi. Devlet kütüphanesi.
Bir dakika. Bir dakika.
Haktan benim için şu gökdelene basar mısın ya?
Ananı
Yapma abi. Niye basıyorsun? Abi?
Gerçekten artık.
Kanka yani Fatih.